yirmi altı Perşembe günü Muharrem ayı başlıyor ve Muharrem ayının içerisinde öyle bir gün var ki Aşura günü. Allah o günü Hazreti Yusuf'u kuyudan, Hazreti Yunus'u balığın karnından kurtardı. Hazreti İsa o gün göğe yükseldi. Hazreti Eyüp o gün şifa buldu. Yani Allah o gün on peygambere ikramda bulundu. İşte böyle değerli bir gün. O da Muharrem ayının içerisinde. Ne zaman? Bu yıl beş Temmuz Cumartesi günü. Şimdi sizden ricam Muharrem ayının birinci gününden başlayın ve Aşura gününe kadar her gün doksan dokuz La ilahe illallah tesbih çekin ve Allah'ım tesbih çekenlerin duasını kabul eyle diye dua edin. Ve o on gün içerisinde teheccüd namazı da kılın. Kılacağımız günlerle ilgili videolar çekeceğim. Ve ya dört beş Temmuz'u ya da beş altı Temmuz'u da mutlaka oruçla geçirelim. Çünkü Peygamberimiz Aşura gününde tutulan bir günlük orucun bir senenin günahlarına kefaret olacağını bize bildirmiş. Kardeşlerim, bunları yaptığınızda hem milyonlarca tesbihin sevabını alacaksınız hem de duaların reddolmadığı o mübarek günlerde milyonlarca insan size dua etmiş olacak. Bu videoyu da çevremizdeki herkesle ama herkesle mutlaka paylaşalım ki onların da bu mübarek günlerden haberi olsun. Bir de ben Aşura günü canlı yayında tam net olmamakla beraber Kabe'de olacağım. Yani bir umre niyetim var. Kabe'den de canlı yayında Aşura günü dua edeceğiz. Duaların reddolmadığı o günde, duaların reddolmadığı bir mekanda Kabe'de size dua edeceğiz. Onu da kaçırmamak için mutlaka sayfayı takip edin ve bildirimleri açın ve bu videoyu çevrenizdeki herkesle paylaşın, milyonlara ulaştırın. Mübarek günler geliyor. Bu on günü çok feyzdar geçireceğiz. Takipte kalın kardeşlerim.